Kayıtta mıyız ya? Merhaba. Şu an 13 Nisan Cumartesi gecenin 01.52'si 24 saatlik dopamin orucu yapacağım. Cumartesi gün boyunca hiçbir şey yapmamaya çalışacağım. Etrafı toplamam gerekiyor ve yemek hazırlamam gerekiyor kendime. Bilgisayarın ve modemin fişini çekeceğim. Burada bir tane telefon var. Benim kamera olarak kullandığım telefon. Onu kapattım tamamen. Burada da kendi telefonum var. Wi-Fi'ini kapattım. Şu an neden beni böyle görüyorsunuz? Çünkü herhangi bir elektronik cihaza erişimim olmadığı için babamın 14 yıllık fotoğraf makinesini kullanıyorum şu an çekim için. Bayağı ilginç bir görüntü çıkacak ortaya muhtemelen. Burada böyle siyah kutu var. O kutunun içine koyacağım hepsini. Zaman geçmeyecek muhtemelen. Saatin de pilini çıkarıyorum. Saate de bakmak yok. Bunu da çıkarıyorum. Bakalım nasıl olacak. Her şeyi kaldırdık. Kutuya koyduk. Herkese merhaba. Şu an saat yok. <laughs> Sanki saat öğleye doğru gibi. Güneşin açısından falan. Oturdum, bayağı oturdum. Yani böyle mal gibi oturdum. Hiçbir şey yapmadan. Hani şu an ne yapıyorum mesela? Şu an oturuyorum. 20-30 saniye sonra o andan çıkıyorum yani. O anın varlığı yok oluyor zihnimde. Farkındalığım kayboluyor. Bunu en iyi şöyle anlarsınız. Sosyal medyada işte özellikle Instagram'da o kısa videolara falan düştüğünüz zaman böyle hani geçer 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 şey olursunuz böyle. Yani anlık farkındalığınızı kaybedersiniz ya. Sosyal medya olmadan da yaşıyorum şu anda. Belki bu beynin böyle bir şeyidir, savunma mekanizmasıdır. Hani bir şey yaptırmak istiyordur yani sana. Oruç da tutuyorum bu arada yani hani dini bir oruç değil. En son ne zaman yemek yedim? 7 sularında bir şeyler yedim. Kaç saat geçti bilmiyorum. Bayağı oldu gibi ama hiç olmamış da olabilir yani. Emin değilim. Çok sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım. Artık şey böyle balkon demirlerine yansıyan güneş ışınlarının açısından o hani gölgenin uzunluğundan ne kadar zamanın geçtiğini falan hesap etmeye çalışıyorum şu anda. Yani bilmiyorum. Çok zor ya. Durmak zor. Böyle birkaç sayfa yazı yazdım deftere böyle. 6-7 sayfa falan yazı yazmışım ama mesela sorular soruyorum kendime falan. Şunu yazdım yani. Durmak hareket etmekten daha zor. Hayatta çok az şeye ihtiyacım var. Bu benle kurulan bir cümle ama bu tüm insanlık için geçerli. Gün bir şekilde geçiyor gidiyor. Yani umarım. Şeyden bahsedeyim. Niye, nasıl böyle bir şey yapıyorum yani? Zaten şu an çalıştığım işten istifa ettim.
Onu da düşündüm biraz. Ben mobbingi biraz küçümsüyordum açıkçası. Dürüst olmak gerekirse hani mobbing denen şeyi biraz böyle küçümsüyordum ben. Hani tamam çok kötü bir şey falan diyordum da hani bir noktaya kadar hani kurtarırsın, dayanırsın falan tarzı düşünüyordum. Hem işten istifa etmişken hem de tiyatro kursu da tatildeyken, hazır bayram tatili, böyle bir gün yaşayayım dedim yani. Yani ne yapacağımı şaşırdım şu an. Böyle bir endişe var içimde. Hani böyle bir dakika sonra ne yapacağım? Bir dakika sonra da hiçbir şey yapmayacağım. 10 dakika sonra ne yapacağım? 10 dakika sonra da hiçbir şey yapmayacağım. Peki 3 saat sonra ne yapacağım? 3 saat sonra da hiçbir şey yapmayacağım. <clears throat> Bir duş aldım. Eski notlarımı okudum biraz. Odamdan da çıktım. Yani ben zaten çok not da yazarım. Yazdıklarımı da öyle ara ara açıp okurum. Hani öyle çok istisna böyle hiç yapmadığım bir şey değil bu sonuçta ama yine de böyle okuyunca şey oluyorsun. Değiştiğini falan hissediyorsun yani. Bayağı güzel bir şey bence bu. Ve şunu fark ettim. Yani şimdi bizim bu dünyada en çok vakit geçirmemiz gereken insan, vakit geçirmek zorunda olduğumuz insan kendimiz, yani biziz. Herkes için kendi ve dolayısıyla aramızın en iyi olması gereken kişi de kendimiziz aslında. Yani biz de bir karakteriz ya nihayetinde. Kendimizle bütünleşik ya da kendimizden ayrı bir karakteriz sonuçta. Dolayısıyla en çok sohbet etmemiz gereken ve en çok anlamamız gereken kişi de yine kendimiz oluyoruz nihayetinde. Bunu nasıl yapabiliriz? Kendimizle nasıl sohbet edebiliriz mesela? Ya ben kendi kendine konuşan birisiyim. Hani böyle soru cevap şeklinde değil de kendime bir şeyleri anlatırım. Üzerinden geçerim yani. Ama böyle şey yapmam. Peki hani ya kafamda 2-3 karakter yoktur yani. Yine tek bir ben varım yani yine nihayetinde. Ama işte bunu düşünüyorum. Yani kendini düşüneceksin, kendini konuşacaksın ama kendini referans alacağın kişi kim? Yani ben beni nasıl betimleyebilirim, tanımlayabilirim? Bir olgu, bir şey olması lazım değil mi? Bir oluş yani. Sanırım bunu yapmanın en iyi yolu, en kolay yolu düzenli olarak yazı yazmak. Ben bayağıdır yazıyorum. Yani ara ara çok yazmadığım dönemde oldu. Özellikle ama yaklaşık bir yıldır sürekli bir yerlere bir şeyler not alıyorum, böyle yazıyorum ediyorum tarihleriyle beraber. Şimdi onu düşünüyorum. Yani senin kendinle aranı tutman için, kendini tanıyabilmen ya da böyle fark edebilmen için hani bir insanı nasıl tanırsın? Onun neye nasıl tepki vereceğini anlarsın, ölçersin, karakterini, kişiliğini Geçmişte neler yaşadığını öğrendikçe tanımış olursun. Yine aynı kendinle aynı şekilde. Bunu en iyi yapmanın yolu da kendini kendinden ayırmanın yolu düzenli aralıklarla bir yerlere bir şeyler yazıp kendi fikirlerinden, ya o anki seni gelecekteki sana anlatma girişimi. Kendinden bir parça bırakıyorsun bir sonraki sen için. Ha bak böyle düşünüyormuşum, artık böyle düşünüyorum falan tarzında. Ve bunları okudukça da aslında kendini anlamaya başlıyorsun. Kendinle sempatin, empatin falan artıyor yani. Bunları daha organize şekilde yıllar içinde konuşacağız eğer ömrüm yeterse. Merhaba. Sıkıntıdan böyle akşam yiyeceğim yemeğin birkaç böyle parçasını falan, işte marul falan dildim böyle. Doğradım. Şey oldu yani, bir his geldi içime. Ya hani ne yapıyorsun oğlum? Mal mısın oğlum? Hissi geldi. Ya biraz şu an önümdeki süreci falan da düşünüyorum. Hani ne yapacağım, ne edeceğim falan diye de. O ayrı bir konu. Ama şey oldum böyle yani. Yani bugün bitince ne olacak? Ne çıkaracağım ben bugünden? Hani zamanını boşa mı harcıyorsun acaba? Bilmiyorum anlatabildim mi? Hani yaptığım şeyi böyle kafamda kıymetsizleştirme. Yani bilmiyorum ne kadar mantıklı bir şey yapıyorum şu anda. Ya içimden geldi yapıyorum yani nihayetinde. Telefon başucumda yani şuradaki kutunun içinde telefon duruyor. <laughs> Çok sıkıldım yani. Bayağı tadım kaçtı. Bayağı gündüz yani. Şimdi normalde benim gün boyu bir şey yapmamam gerekiyor ama şunu da düşünüyordum, hani belli bir saatten sonra böyle okuma falan yaparım. Hani bitirilecek kitaplar falan var. Onlarla zaman harcarım falan diye düşünüyordum. Şimdi o belli bir saatten sonra kısmı ne zaman olacak? Yani bilmiyorum. <laughs> Hani belli bir saati kim nasıl belirliyor? Yani dün 7'de yemek yediğimi hesap edersek, 7'de yemek yediğimi hesap edersek, 7'den 18 saati geçti, 19 saat falan olmuştur diye düşünüyorum. Dün gece de çok az su içtim. Yani yavaştan karnımı doyurabilirim diye düşünüyorum en azından. Bir şeyler atıştırabilirim. Biraz uyumuşum. Ben uyuduğumda böyle hava kararıyordu. Yok ya, ben uyuduğumda hava aydınlıktı ama uyandığımda böyle kararmaya çok yakındı yani. Kararmaktaydı. Ardından kesintisiz kitap okudum. İşte bu kitabı. Yeni Dünyanın Cesur İnsanı. Bugün kaç sayfa okudum? Sanırım 70 sayfa falan okudum bugün yani bu kitabı. Ve önceki kliplerde demiştim ya hani Sinan Canan'ın durmak üzerine konuşan bir insan olduğunu biliyorum diye. İşte bu kitap cesaret etmek üzerine, cesur olmak üzerine bir kitap. Birinci bölümü şu kadar. Böyle kitabın büyük bir kısmı. İkinci bölüm var. Bir de üçüncü bölüm var. Onlar böyle bir 5-6 sayfa. İkinci bölümde cesaret edilebilecek bazı şeyler yazmış. Başlık direkt dur.
Hayatımda okuduğum en iyi kitaplardan birisi bu. Yani birçok yerinde böyle tüylerim diken diken oldu. Birçok yerinde böyle kaldım yani. Hani tam performans alamadım. Belki gün boyu defalarca, yani dakikalarca meditasyon yapmam lazımdı. Onu çok ihmal ettim. Çok içimden de gelmedi açıkçası. Belki yemek yapmak vesaire, böyle etrafı biraz toparlamakla hiç uğraşmamam gerekiyordu. Bunları daha önceden yapmış olmam lazımdı. Hayatın doğal akışında kendi vücudumun da bana yapmamı istediği şeyleri de yaptım. Sadece dışarının benden istediği şeyleri yapmadım. Dolayısıyla gerçekten de tırnak içinde hiçbir şey yapmadım yani. Hani bir nevi yok oldum bir günlüğüne. Yani böyle zihnimde devrim niteliğinde değişimler olmadı. Böyle bir kafamda şimşekler yanmadı ama bir sürü yazı falan yazdım yani. Bir kitap bitirdim. Yani bu klipleri derleyip bir video yapmak istiyorum ama çok da böyle ilginç olmayacağının farkındayım. Çünkü bir gün boyunca hiçbir şey yapmamış bir insanın kendini videoya kaydetmesi ne kadar ilginç olabilir ki zaten? <laughs> Yani çok ilginç olmamalı zaten. İlginçse zaten videonun konseptine aykırıdır. Bir şeyler fake'tir yani. Uyumak istiyorum artık. Uyuyacağım yani. Yarın sabah kalkıp normal hayatıma geri döneceğim. Uyuyamazsam da bir papatya çayı içerim. <laughs> Kendimi uyutmak istiyorum direkt yani. Muhtemelen sabah yeniden bir video çekerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sabah görüşürüz. Günaydın. Son 3 dakika kayıt hakkı için yani. Saat şu an 6:51. Bir sürü bildirim. Hiçbir şey değişmemiş ama. Hemen bir girdim Instagram'a, 2-3 Reels kaydırdım. Sonra bir 2-3 bir şeyler likeladım falan. Tweet attım falan şöyle böyle. Geldik buradayız. Saat şu an 7. Kendi kendime 7'de uyandım. Kamerayla çekme fikri de muazzamdı bu arada bence. Bak şimdi. Hop açıldı. Şu an böyle kayıt alıyorum. Burada bir balık gözü efekt var bu arada, baksana. Neyse. Gün başladı. Oturup bu videonun editini falan yapayım bari. Sabah 6'da hiçbir işim gücüm de yok şu an yani nihayetinde. Bu videoda konuşmam gereken şeylerin yetmediğini hissedersem ekstra zaten video çekerim. Ama şimdilik bu kadar. Merhaba. Küçük bir konuşmam gerektiğini hissettim ve evet, arkada ütü var. Şimdi video 1 saatlik bir kayıttı bu arada. Hani 1 saat boyunca video kaydetmiştim. Hepsini kestim yani. Çok boş yapmışım. O anki sıkıntıyla yani elimdeki yapabileceğim tek aktivite kameraya açıp konuşmak olduğu için bayağı konuşmuşum. Şunu söyleyebilirim. Videonun biraz açıklamaya ihtiyacı var sanırım. Ben izlerken öyle hissettim. Arkadaşlar yani işin zor kısmı şu.
Saat kaç bilmiyorsunuz, zaman geçmiyor yani. Bayağı zaman <laughs> geçmiyor yani. Böyle oturuyorsun, anladın mı? Böyle. Oturuyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun ve böyle hani gün içinde duygulandığım anlar oldu. Gerçekten sinirlendiğim anlar oldu ve sıkkın, hani onları da çok yansıtamamışım. İçim sıkıldı yani. Ama baya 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 iyiydi ya. İyi yani şu an baktığım zaman değdi diyorum yani. Hani almak istediğim şeyi aldım mı bilmiyorum. Ne almam gerekiyordu bilmiyorum ama dediğim gibi daha iyi de yapılabilirmiş. Daha böyle organize, daha tırnak içinde dop dolu bir boşluk yaşanabilirmiş ama bu kadar oldu. Ben bunu ara ara yaparım. Yaparım, kesin yaparım yani. Bunu ben böyle bir haftalık çok çok ütopik ve zor ama böyle 2 günlük, 3 günlük falan yaparım. Hiçbir şey yapmam ama bu sefer gerçekten hiçbir şey yapmama. Deneriz yani. Şimdi bu kanal da yeni. İlk videosu olacak. Bu kanalda böyle farklı deneysel şeyler yapabiliriz. Podcast yapmak istiyorum bu kanal için. Ama arkadaşlar lütfen gerçekten samimi söylüyorum. Yorumunuzu, like'ınızı, işte paylaşımınızı falan esirgemeyin. Burada böyle işte bir şeyleri sorgulayan, düşünen insanlar olarak bir topluluk oluşturabiliriz. Buna ihtiyacım var, ihtiyacımız var. Güzel şeyler yapacağız. Önceki diğer kanala da aynı şekilde, bu kanala da aynı şekilde. Yani içerik üretmeyi hayatımın önemli noktalarından biri olması için böyle şeyler lazım. Siz destek oldukça ben daha çok yapacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Ben böyle bir içerik yaptığım için bayağı mutluyum yani. Hayatımın böyle çok aşırı ağır buhran dönemini, böyle bilinmezliklerle dolu bir küçük boşluk penceresini böyle ilginç bir aktiviteyle doldurduğum için ya da boşalttığım için bilmiyorum. Mutluyum yani. Görüşürüz kısaca.